Christian Bale, 30 Ocak 1974 doğumlu İngiliz sinema oyuncusudur. Çok yönlülüğü ve metot oyunculuğu ile bilinen Bale, bir akademi ödülü ve iki Altın Küre ödülü de dahil olmak üzere pek çok ödülün sahibidir. Bale, ilk olarak Steven Spielberg'ün yönettiği Güneşin İmparatorluğu filminde canlandırdığı İkinci Dünya Savaşı'nda ailesini kaybederek Japonya'da yalnız kalan İngiliz çocuğu rolüyle sinemaya başladı. 1990'da Robert Louis Stevenson'ın Define Adası romanının uyarlaması Define Adası'nda Jim Hawkins rolünü başarıyla canlandırdı. Bret Easton Ellis'in romanından uyarlanan Amerikan Sapığı filmi ile şöhreti arttı. 29 Aralık 2000'de Winona Ryder'ın asistanı Sandra Blazek ile evlendi. Entertainment Weekly'nin internet üzerinden yürüttüğü son 10 yıl içerisindeki en güçlü 8 kült figür listesine girdi. 2007 yılında IMDb'de yapılan oylamada 40 yaşın altındaki en iyi aktör seçilmiştir. Bir röportajında Galler doğumlu olduğunu ama Galli olmadığını, İngiliz olduğunu belirtmiştir. Babası pilot, annesi ise sirk performansçısıdır. Dört kardeşin en küçüğüdür ve İngiltere'yi 1976 yılında terk etmiştir. Çocukluk yıllarında bir keresinde en iyi çocuk aktör seçilmiştir. 1992 yılında ilk müzikalinde oynadı. Bu büyük bir Disney müzikaliydi. Bu müzikal filmlerin dans sahneleri için 10 hafta boyunca dans ve askeri sanat dersleri almıştı. 2004 senesinde başrolünü oynadığı Makinist filmi için 28 kilo vermiş, ertesi sene gişe rekorları kıran Batman filmindeki rolü için verdiği kilonun yaklaşık iki katını almış ve film sektöründe bunu başararak Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Oynadığı The Fighter filmiyle en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ını alarak ilk Oscar'ını kazanmıştır. Rol aldığı filmler arasında 1993 yapımı Swing Kids, 2002 yapımı Equilibrium, 2005 yapımı Harsh Times, 2006 yapımı Rescue Dawn, yine 2006 yapımı The Prestige, 2007 yapımı 3.10 to Yuma, 2009 yapımı Terminator 4 Salvation, 2011 yapımı Flowers of War, 2013 yapımı American Hustle, 2014 yapımı Exodus Gods and Kings, 2016 yapımı The Promise, 2019 yapımı Ford v Ferrari ve 2022 yapımı Thor Love and Thunder bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.